Реюздел. Сколько вам Ocak diyarlarda Haydar efendi adında bizzat yaşarmış. Bir de ismi ta o zamanlardan bu zamanlara gelmiş, bugün ismini küçüğün büyüğün bildiği Nesimi yaşarmış. <laughs> Haydar efendinin ismini öyle sever öyle sayarmış ki, onun bir dediğini iki etmez, sevgide saygıda hürmette hiç bir isim Lakin hani her zaman büyüklerin etrafında yalakalar, menfaatçiler olur ya, işte o zaman da Haydar Efendi'nin etrafındaki o yalakalar, o menfaatçiler kıskanırlar. Hazmedemezler Nesimi'yi çok sevmesini, çok saymasını Haydar Efendi'nin. Düşünürler, taşınırlar. Bulurlar bir yalan, çıkarlar Haydar Efendi'nin huzuruna. Derler ki Efendimiz, siz Nesimi'yi çok sever, çok sayarsınız. Lakin Nesimi var ya Nesimi. Nesimi melun bir insandır. Nesimi içkicidir. Nesimi içer içer kafayı bulur, hırkasını yollara serer üstünde uyur, içtiği şişeleri kadehleri yerlere taşlara vurur. Nesimi içer içer kafayı bulur, memleketteki kadınları kızlar uzaktan uzağa seyreder onlara kem gözlerle bakar. Nesimi içer içer kafayı bulur, karısıyla arası pek hoş değildir, eve gider karısını döver. Allah Allah der Haydar Efendi, yahu ben Nesimi'yi böyle bilmez tanımam, lakin tiz ola gidesiniz, bana Nesimi'yi bulup getiresiniz. Hemen bulurlar Nesimi'yi getirirler Haydar Efendi'nin huzuruna. Der ki bilirsin Nesimi seni çok sever çok sayarım. Lakin hakkında pek de hoş güzel olmayan şeyler duydum. Senin için derler ki melhun bir insan mısın, içkici misin? İçip içip hırkanı yollara serer üstünde uyur, içtiğin şişeleri, kadehleri yerlere taşlara vurur musun? Ne dersin? Nesimi der ki, Ben melane taşa çaldım kime Aa, haydar haydar taşa çaldım kime peki der Nesimi senin için derler ki içip içip kafayı bulunca memleketteki kadınları kızları uzaktan uzağa seyreder onlara kem gözlerle bakar mısın ne dersin? Nesimi der ki kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi kah inerim yeryüzüne seyrederim gider Nesimi. Senin için derler ki içip içip kafayı bulunca hatunla aram pek iyi değilmiş. Eve gider hatunu dövermişsin. Ne dersin? Nesimi der ki Nesimi sormuşlar yariniyle hoş musun? Hoş O benim kimene, Aydar aydar, O benim kimene, Ya buraya kadar her şey doğrudur, güzeldir der Nesimi, Lakin kardeşim, Sokular günah demiş, Haram demiş, Sen neden içersin günah değil mi? Nesimi der ki, Sofolar haram demişler bu aşkın şarabına. Ben doldurur ve içlerim günah verir. Hi